Günaydın herkese selamlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün 5 Mayıs. Evet, bugün 5 Mayıs ve Hıdırellez. Birazdan dileklerimi yazacağım yeniden. Geçen sene yapmıştım. Ben zaten genel olarak hayatımda bir şeyleri yazıp çizdikçe, dile getirdikçe, hayal ettikçe bunların gerçekleştiğine ve gerçekleşeceğine inanıyorum. Ve hayal etmediğim bir şey yaşayamam gibi bir hissiyattayım en azından. Atıyorum çok zengin de olsam, çok param... Yani aslında benim düşüncem şöyle. Çok fazla para da kazanıyor olsan, hayal ettiğin şey çok zengin olmak da olsa, bu mesela birçok insan için hayaldir. Çok fazla para kazanmak istersen o parayla yapacağın şeyler artık o parayı kazandıktan sonra senin hayal gücüne kalmış oluyor bir noktada ve neyi hayal edebilirsen o kadarını yapabilirsin. Yani bir yeri gezmek mi istiyorsun ya da işte sınırsızca alışveriş yapmak mı istiyorsun? Çok farklı lezzetler mi tatmak istiyorsun? Bu tamamen senin hayalin, senin isteklerin. Hiçbir şekilde gezme merakı olmayan ya da parayı bu şekilde harcamak istemeyen birinin çok çok parası da olsa, çok kazanıyor da olsa böyle bir hissiyat, böyle bir düşüncesi olmadığı için parayı birçok şeye harcasa da bunu harcamaz mesela. Bu her insanda değişiklik gösterir ve her insanın para harcama şekli farklıdır. Bu yüzden Hıdrellez'de özellikle böyle dilekler yerine işte çok zengin, çok sağlık falan filan yerine daha böyle çizilebilir, daha net şeyler dilemeyi tercih ediyorum. Geçen sene yazdıklarıma baktım. Fotoğrafını çekmiştim çünkü. Böyle genel olarak çok şöyle olsun, çok böyle olsun dediğim şeylerin hiçbiri olmamış. Ama detaylandırdığım fotoğraf gibi böyle resmen resmettiğim şeyler var. İşte katına kadar yazdığım şeyler var falan. Onlar birebir olmuş. Yani nasıl bu kadar olabilir? Sayısı bile tutuyor yani. İnanamadım gerçekten. O yüzden bu sene alabildiğine hayal kurarak detay detay her şeyi yazacağım. Çünkü önümüzdeki sene benim hayatımda ve çevremdeki insanların hayatında çok değişiklik getirecek bir sene. Planlarımız bu yönde en azından ve hayallerimiz var. Hayallerimize ulaşmak için verdiğimiz bir çaba var ama bu çabanın bir noktasında da işte böyle hayallere tutunuyoruz. İnşallah çok güzel şeyler olacak. Bunların hepsini tek tek yazacağım. Hayallerimi de yazacağım, çizeceğim de. Bakalım bu seneden çok umutluyum. Çünkü nasıl yapmam gerektiğini artık çözdüm. <sighs> Bilmiyorum. Siz de umarım yazıyorsunuzdur. Bu videoyu bu akşam yüklerim muhtemelen. Umarım siz de yazmışsınızdır. Bu sefer geçen seneki gibi Kadıköy'de dolaşıp gül ağacı arayamayacağım. Arayıp bulmuştum geçen sene. Bu sefer evin hemen alt tarafında bir dere gibi bir şey akıyor. Akan suya atsak da olur diye inanıyorum. O yüzden oraya gideceğim. Direkt oraya atacağım yazdıktan sonra. Bu şekilde yine sizi de vloglamak istedim bugünlere. Bir video çektim. O yüzden böyle makyajlıyım, kahvaltı falan yaptım. Saat 1.18. Biraz dileklerimizi yazalım şöyle huzurlu huzurlu hayallerimizi kuralım. Ondan sonrasında günün devamında da artık birlikte geçiririz. YouTube'da çok hızlı bir kitle artışım var. Farkında mısınız bilmiyorum. Bunun takibini yapan bir takipçim var mı bilmiyorum ama çok güzel artıyoruz ve gerçekten izleyip yorum yapıp böyle Instagram'dan da aynı zamanda takip eden çok fazla bir kitlem var ve çok tatlı, aşırı tatlı geliyor bana. Hayatıma hakimsiniz yani. O açıdan ben de Instagram'ı ve YouTube'u olabildiğince aktif kullanıp sizi böyle çok araları soğutmadan en azından akışı takip edebileceğiniz bir şekilde videolarla buluşturmak istiyorum. O yüzden de yeniden bir vloga başlıyorum. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Ben dileklerimi yazmaya, hayal kurmaya gidiyorum. Umarım herkesin bu sene yazdığı da, geçen seneden yazıp olmayanlar da bu sene içinde gerçekleşir. Geçen gün Trendyol'dan şöyle küçük saklama kapları almıştım. Biraz acıktım da şimdi yemek yiyeyim dedim. Bunları görmüşken size de göstereyim. Böyle bir gün önceden kalan yemeklere küçük küçük bunlara koyuyorum. Farklı renkleri de var. Şöyle ben altılısını aldım. Sarısı, grisi ve yeşili var. Böyle bu yeşillerini kullandım. Minicikler. O açıdan tatlı böyle hem yer kaplamıyor hem de böyle tek kişilik bir parça yemek kaldığında onları alabiliyor içine. Bu şekilde bunları kullanmıştım. Size de göstereyim dedim. Fiyatları da uygun. İsterseniz linkini bırakırım. Şimdi bunlardan biraz tavuk, biraz da pilav var. Bunları ısıtacağım mikrodalgada. Bunları yiyeceğim. Dileklerimi yazdım az önce. Sonrasında da onları açmaya gideriz artık.
İkinci Dünya Savaşı öncesi 4'te Torino'da düzenlenen Atletizm Şampiyonası gerçekleşti ve 3. Avrupa Atletizm Şampiyonası da 20'de Norveç'in bunda düzenlendi. Şampiyona aynı zamanda bazı ilklere de
Robin sevgili dostum.
Ayıklama.
Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, Avrupa Parlamentoların oradaki görüşmelerde özellikle
Birkaç tane çekimim vardı. Şimdi onları hallettim. Kendime bir kahve yapacağım. Bir kahve içelim. Normal kahve içmiştim ama Türk kahvesi içmemiştim bu sabah. Kahvemizi içelim sonrasında. Çektiğim videoları birkaç tanesini kurguladım. Birkaç tanesi kaldı, onları kurgulayıp sisteme yüklemem gerekiyor. Ondan sonra da size biraz evi göstereyim. Çünkü eski videolardan biliyorsunuz ki bizim evde çıta uygulaması var ve çıta uygulaması duvarın tonuyla çok zıt bir tonda. Yani duvarlarımız böyle bej gibiydi. Üzerindeki çıtalar gri, hatta antrasit rengi falan da. Bu da bizim gözümüzü çok yoruyordu. Çünkü biz işte koltuğu bej tercih ettik. Duvarları yine bej ve tahta arası bir renk tercih ettik. O yüzden zaten evi genel olarak böyle açık tonlarda dizayn etmek istiyoruz. Ürünleri de böyle açık tonlarda almaya başlayınca gözümüze çok daha fazla batmaya başladı ve eve de boya yapılması gerekiyordu zaten. Çıtaları çıta görüntüsünden ziyade biraz daha böyle kabartma gibi durması için duvarlarla aynı renge boyadık. Yani bu evin eski sahibi sanırım biraz çıtayı abartmış, tavanlara kadar her odanın her yerinde farklı çıtalar var. Şimdi size onları göstereyim. Onlar boyandı, çok daha güzel oldu. Evin değeri arttı resmen. <laughs> Neyse kahvemi yapayım size, hem bir evi şöyle bir gezdiririm. İsterseniz de sonrasında bir ev turu da ayrı bir videoyla çekerim. Şimdilik böyle bir yüzeysel göstereceğim sadece. Bir de biz her ay Tolunay'la böyle toplu alışverişe çıkıyoruz market için. Onun için bir liste yapalım. Çünkü bu ay gerçekten her şeyin dibini gördük. Temel olan malzemelerin de çoğu bitti. Baharatlardan bitenler var. Onlar için bir liste yapalım. Çünkü ne, nerede, nasıl bitti hiç aklımda tutamıyorum. Çok karışacak. Kesin eksik kalan bir şeyleri almayacağım. O yüzden riske atmayalım. Direkt liste yapalım. Bir iki gün içinde çünkü market alışverişine de çıkacağız. O da hazır olsun elimin altında.
Şimdi bir tane muzum var. Dışı karardı ama içi sağlam. Diyorum ki bununla ne yapabiliriz? Banana bread yapabiliriz. En mantıklı olacak şekilde. Bir tane tarif baktım aslında ama tekrar bir bakayım. Baktım çok yoğun bir reçeteydi. Ben daha küçük istiyorum. Uzun ince bir pişirme kabım yok zaten. Borcamda yapacağım. Yani şunu yarım ölçü yapsam iyi olur gibi. Tamam. Damla çikolatam var mı? Ona da bir bakayım. Damla çikolatam da bitmiş. Onu da... Bu sırada bir alışveriş listesi hazırlamaya başlayayım. Telefondan yapsam iyi olur. Telefondan liste hazırlayayım. Zaten telefon elimde olur. Şimdi kağıt kalemle uğraşmayayım. Buradan direkt tikleriz. İlk olarak damla çikolata. Olmazsa olmaz. Çikolata. Kırmızı mercimek bitmişti geçen gün. O aklımda. Çay. O bitti. Çay alalım. Dur hazır aklımdayken şunlara bakayım. Pul biberimiz bitti. Baharat nasıl biter ya? Ailenle yaşayınca bunu hiç fark etmiyorsun. Sanki baharatlar sonsuza kadar kalıyormuş gibi ama hep yenileniyormuş demek ki. Pirinç, pirinç, pirinç az kalmış. Çok sık pilav yaptığım için alalım bir paket daha. Çay yazdık. Un, yulaf var. Yeter, yeter, yeter. Tuz, karbonat. Karbonat bir paket daha alabilirim. Hindistan cevizi var. Galeta unu biraz daha alabiliriz. Az kalmış. Galeta unu. Tabii galeta unu yazdık. Başka bu ne? Karabiber. Zaten çok kullanmıyorum. Birkaç paket makarna. Makarnalarımız azalmış. Pul biber yazdık. Nane yazdık. Şu ne? Arkada bitmiş. Ha, granül kahvemiz bitti. Kahvesi var biraz daha, o yeterli. Sonra dolap için aklımda olanları yazayım. Dolaba tekrar bakarız. Beyaz peynir alınacak. Kaşar alınacak. Sebze için cuma günü pazara gideceğim. O yüzden meyve sebze kısmını yazmıyorum. Genelde markette çok taze bulamıyorum çünkü. Pazar zaten eve yakın, oraya gidiyorum. Ondan sonra zeytinimiz bitiyor. Zeytin alalım. Ayçiçek yağımız bitti. Zeytinyağı zaten bitti. Tereyağı var. Peynir yazdım. Kaymak alalım. Balımız var. Çikolata, çikolata Nutella alalım. Tamam. Şeker, şeker. Şekerimiz var mı? Şeker biraz var. Yeter o. Ya da dur tatlı falan yaparım. Şeker de alalım biraz. Tamam, liste şimdilik böyle. Bu aklıma geldikçe ekleyeceğim buna. Reçete bakıyordum. Konu nereden nereye geldi. Şimdi bunu yarım ölçü yapalım. Önce bir şu küçük muzumuzu bir ezelim. İçinde yapacağım. Küçük muzumuzu açıyorum ve eziyoruz. Çatal yardımıyla. Bir şeyler ziyan olmasın diye o kadar çok çaba sarf ediyorum ki.
Bu sayede size de tarif vermiş olayım. Sesli sesli yapıyorum. Bir tane orta boy muzu böyle hafif yumuşamış bir muz eziyorum. Sonra ben çok tarçın sevmem ama buna yakışıyor diye hatırlıyorum. Çok sık yaptığım bir şey de değil ama. Un, tarçın, kabartma tozu, karbonat ve gerekirse yani istenirse vanilya ekleyeceğiz. Ben hepsini ekleyeceğim. Bakalım un 2 su bardağı diyor. Biz 1 su bardağı koyacağım. Ben yarım ölçü yapıyorum. Zaten evde 2 kişiyiz. Bugün yeriz, yarın da okula gitmeden, işe gitmeden biraz atıştırsak şöyle bitsin istiyorum. Evde çok kalınca yenmiyor çünkü. Şöyle. İçine un dolduralım, kaldırmayayım. Şöyle bir su bardağı un koyuyorum içine. 2 diyordu, biz 1 koyduk. Bir çay kaşığı tarçın diyor. Tarçınım nerede? Ben tarçını çok sevmiyorum. Tolunay da sevmiyor. O yüzden yarım çay kaşığından da az. Şöyle biraz gezdireceğim. Yeter. Fazla olmasın. Ondan sonra bir çay kaşığı kabartma tozu. Şöyle kabartma tozu ve vanilya koyuyorum. Çay kaşığından az karbonat diyor tam ölçü için. Bayağı az bir karbonat biraz. İşte tarçını koyduğum kadar falan da karbonat koyacağım. Karbonatı da gerçekten az az, şöyle bayağı az koyuyorum. Ben damla çikolata kullanmayacağım ya, biraz kakao mu koysak? Bence bu mantıklı olabilir. Her tarife böyle bir dokunuş katmazsam olmaz. Birazcık kakao koyacağım. Ve hatta gaza gelip biraz da Hindistan cevizi koymak istiyorum içine. Neden olmasın, bence mantık. Ben Hindistan cevizini çok severim bu arada, kötü olma ihtimali yok. Tamam, bunları koyduk. Bunları bir tur karıştırıyorum hepsine. Zaten genel olarak katı şeyler. Ayrı bir kapta yumurta, şeker ve tereyağını çırpacağım. Zaten farklı bir olay yok. Yumurta, şeker ve tereyağını çırptıktan sonra bu unlu karışımı ekleyeceğiz. Ondan sonra içine pişirmeden önce burada ceviz diyor tarifte ama ben ceviz olmayabilir. Kuru yemiş neyiniz varsa onu ekleyebilirsiniz bence. Bu benim tarifim. Hemen şeyleri de çırpalım şunları da. 2 yumurta diyor. Ben 1 yumurta kullanacağım. 1 su bardağından daha az toz şeker diyor. Yarım su bardağından da az koyacağım. Bir de yarım su bardağı kadar tereyağı diyor. Daha az da kullanabilirsiniz yazmış. Şöyle bir kaşık kadar tereyağı kullansam yeterli olur. Bunları çırpacağız da. Neyse elimde mi çırpsam? Ne yapayım? Ya da neyse makineyle çırparım. Bunun içerisine bir tane yumurta ve tereyağını alıp geliyorum. Böyle tabakta bir tereyağım kalmış. Bunu kullanacağım. Bir tane yumurta kırmadan önce elimi kirletmeden şeker koyuyorum. Biraz göz kararı yapacağım ama ortalama yarım su bardağı gibi düşünebilirsiniz. Yeterli. Bir tane de yumurta kırıyorum. Ve çırpıyoruz.
Daha böyle köpük köpük oldu, beyazladı. Allah. Her yeri yumurta yapmasam iyiydi. Neyse, bunu bunun içine döküyorum şimdi. Spatulam nerede benim? Mini spatulam çok tatlı değil mi? Bunları sıyıralım ziyan olmasın. Unlu karışımın içine alıyorum. Ters de olabilirdi de. Harç biraz koyu oldu. Ben de içerisine biraz süt, biraz da sıvı yağ daha ekledim ki şöyle hafif akışkan bir kıvam alsın. Yine akışkan değil ama en azından çok sert değil. Az önce çok sertti. Biraz süt ve sıvı yağ ekleyerek açtım onu. Şimdi borcamımı alıyorum. Dediğim gibi sizde dikdörtgen bir kalıp varsa onu kullanırsınız. Yoksa borcam. Şöyle ince olan borcamımı alıyorum. Kolay çıkarabilmek için bunu kullanacağım. Ben fırını açmayı unuttum. Fırını öncesinde açıp 170-180 derecede ortalama biraz ısıtın. Yani ben o şekilde yapacağım. Bir 5 dakika sonra da bunu atacağız. Şimdi fırına attım. Bir 20 dakika sonrasında alarm kuracağım. Ona göre pişme durumuna göre bakarız artık.
Şu anda Eser Bey'den bir motivasyon konuşması. Şimdi şu
Biz sana yapalım. Abi bizden.
<laughs> daha hani bu 250 puan hepsini yap 2500 puan bizi kaybediyoruz. Önemli olan o turda her şey belli olacak. Haydi bakalım.
250 puan.
Evet.
Artık akşam oldu. Şu makyajdan bir kurtulalım. Yoksa böyle uyuyacağım. Yarın da böyle gideceğim <laughs> okula yani. Neyse şunu bir çıkartalım. Bu bana büyük bir özgüven veriyor ya. Kocaman olması beni aşırı rahatlatıyor. Neden bilmiyorum. Size Instagram'da bu makyajı, tabii bu parçalanmış hali de, bunun ilk halini çektim yaparken. Merak edenler oradan bakabilir. Bu ruj asla geçmiyor. Yani istersen makyaj temizleme suyuyla sil, istersen yüzünü çift aşamalı temizleyicilerle yıka falan. Böyle illaki altta pembe bir ton bırakıyor bu arada. O yüzden şimdi hiç cebelleşmeyeceğim onunla. Sadece üstten ne kadarı gidiyorsa onu alacağım ve hayatıma devam edeceğim. Çünkü ben seninle uğraşamam. Gerçekten çıkmıyor çünkü. Şimdi şöyle bir önce ten makyajımı sileyim. Yarın da mutfak dersim var. O yüzden böyle ağır bir makyaj yapmam. Yani mutfak dersim olmasa da ağır bir makyaj yapmam. Çünkü bugün gün boyu makyajlıydı cildim. Çekim falan da yapacağım için farklı farklı markalarla. O yüzden şey yapmadım yani. Böyle hafif bir makyaj yapmadım. Değiştirip değiştirip aynı makyajı kullandım. O yüzden cildim yoruldu biraz. Ah, dudaklarım ağrıdı. O kadar bastırdım ki baksana çıkmıyor. Neyse yine iyi gitti.
Tam bir tatu gerçekten. İsmi de öyle ya. Çıktığı kadar artık ne yapayım yani, bu kadar çıkıyor. Buna şükür. Şimdi ufak tefek bir cilt bakımı yapalım. Ya böyle makyaj temizleme suyuyla sildikten sonra bir de ekstra benim cildimi yıkayasım gelmiyor. Yıkamam gerekiyor galiba ama şöyle bir yeni denesem mi acaba? Arındırıcı yüz yıkama jeli geldi şöyle bir markadan hediye. Kokusu da yok gibi böyle, ben zaten yüz yıkama jellerinde çok ağır kokanları sevmiyorum. Çok üşeniyorum ya. Yıkamayacağım yüzümü. Ya da yıkayacağım, tamam hadi yıkayacağım. Bunu denemiş oluruz ha. Upsi. Çok sıvı bir şeymiş bu. Allah, çok döktüm. Neyse. Şarjım bitiyor. Ben temizlendim. Sizi öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz.